Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve babamla birlikte tekerleme söylemeye çalışacağız.
Evet.
İlk önce e, hangisi söyleyelim baba?
Merhaba arkadaşlar. Her zamanki gene ben.
Değil mi? Babam.
Evet.
Hangisini söyleyelim baba?
Ben bilmiyorum. Az daha başlayacak baştan. İlk önce o söyleyecek, sonrasını ben söyleyeceğim.
Bu arada iki kere deneme hakkımız olsun. Yani birincisinde deneyelim, sonra söylemeye çalışalım.
Evet. En güzel kim olduğuna siz karar verin.
Ee, ilk önce ilk önce bu yoğurdu sarımsakla sattı mı satla sattan başlıyorum.
Evet, başla Azra.
Bu yoğurdu sarımsakla sattı mı saklasak, sarımsaklama sattı mı saklasak.
Bu yoğurdu sarımsak da mı saklasak, saklamasak da mı saklasak?
Ben bir daha söyleyeyim. Bu yoğurdu sarımsakla sattı mı saklasak, sarımsaklama sattı mı saklasak.
Bu yoğurdu sarımlasak da mı saklasak, sar sarımlamasak da mı saklasak?
Sarımsak dur. <laughs> Baba saksı nereden çıktı orada?
Ama saksı demedim. <laughs> Lütfen. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımlasak da mı saklamasak?
<laughs>
Ama en güzel ben söyledim gene.
Hayır. Bak bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
<laughs> Da mı saklasak, saklamazsak da mı saklasak?
Bir daha dene.
E, ben de öyle dedim.
Ama sen lapsazap dedin.
Bu yoğurdu sarımlasak...
<laughs>
E, pardon. <laughs>
Ben söyleyeyim arkadaşlar. Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Bu yoğurdu sarımsaklasak saklasak da mı saklasak, bu yoğurdu sarımlamasak da mı saklamasak? <laughs> Ama benimki güzel olur lütfen. <laughs>
Tamam arkadaşlar. Diğer tekerlemeye geçiyoruz.
Evet.
Anlaşılan babam bunu söyleyemeyecek. Evet. Benim de söylemediğim, söyleyemeyeceğim tekerlemeler olabilir. Şimdi kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Ne yaptın ya?
Söyledim.
Birazcık tuhaf oldu ama oldu.
E, sen söyle o zaman.
Neyi?
Bu tekerlemeyi
Ha. Ama oldu yine.
sıra sende, söyler misin?
Ben <laughs> söyledim ya.
Öyle hızlı söyleyeceksiniz. Tekerleme bu.
Tamam bir dakika düşünüyorum. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Kartal sarkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Oldu.
İşte ben. Elimi görüyorsunuz. İşte ben.
<laughs> Şimdi arkadaşlar al bu takatukaları takatukacıya götür yapacağız.
Abo işte onu ben söyleyemiyorum.
Ben de yapamayabilirim. Şimdi ilk ben deneyeceğim. Al bu takatukaları takatukacıya götür, takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukaları takatukalatmadan geri getir.
Ben bunu kesin söyleyemem.
<laughs>
Bir daha söyler misin sen?
Al bu ta- e, hızlı söylemeyeyim o zaman bu sefer.
Evet.
Al bu takatokaları takatokacıya götür. Takatakacı takatokaları takatukalatmazsa takatokaları takatukalatmadan geri getir.
Al bu takatucuyla takatucukaya getir. Takatucuya ta, tak orada bitti.
Tatatutacı <laughs> Tatatutacı mı?
Bir dakika. Al bu takatukoları takatucuya takatukucuya götür. Takatukoları takatmazsa al bu takatukoları geri getir. <laughs> Kendini göster orada. Gülürken bari gene kamerada gülüyor. Nereye gidiyorsun? Al bu takatu takatu Al bu takatukaları takatukucuya götür. Takatukucu takatulatmazsa al bu takatukaları geri getir.
Takatukul takatukacı mı? Biraz birazcık tuhaf oldu sanırım.
Böyle değil miydi? Bir daha söyleyin.
Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukulatmazsa takatukaları takatukalatmadan geri getir.
Al bu takatukaları takatukalatmacıya götür. Takatukaları takalatmazsa al bu takatukaları geri getir. <laughs> İyi olmadı mı?
Tamam.
İyi beğenmediniz mi ama?
Eğer takatukaları hayır söyleme yeter.
Bir daha söyleyin. Bir daha söyleyeceğim.
Tamam yeter yeter.
Söyleyeceğim.
<laughs>
Al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa al bu takatukaları geri getir.
Takatukacı mı?
Yani tamam takatukacı dedim ben de.
Takatukacı. <laughs> Tamam. E, arkadaşlar yeni tekerleme düşünüyorum. Adem madene gitti nasıldı?
Bana soruyorsun. Ben hiç bilmiyorum.
Adem madene gitti. Adem mademde badem yedi. Madem Adem bademde badem.
Ee, seninki de gitti karıştı şu an.
<laughs> Badem.
Adem madene gitti. Adem badem yedi. Madem Adem niye madene gitti? Adem badem yedi. <laughs> Böyle değil miydi?
Hayır.
He.
Adem madene gitti. Adem madende badem yedi. Madem Adem madende badem yedi niye bize getirmedi?
Onu da sen mi ekledin yoksa? Niye bize getirmedi var mı?
Hayır öyle vardı.
Adem madene gitti. Adem madende badem yedi. Adem niye madende badem yedi?
Hayır.
Niye madene Adem gitti?
Hayır. Hayır öyle değildi.
Öyle değil miydi? Tamam.
Şeydi Adem madene gitti. Bir dakika, doğru mu? Adem madene gitti. Adem madende badem yedi. Adem madem bademde badem yedi.
Sen madem, badem.
<laughs>
Olmadı olmadı. Madem Adem badem de badem yedi. Seninki de karıştı Azra. Seninki de gitti. <laughs>
Madem Adem bademde badem yedi.
Adem madene gitti. Adem madende niye badem yedi? Adem bademde ma- madende badem yiyecekse niye Adem madene gitti?
Niye yok?
<laughs> <laughs> Ne oldu?
Adem madene gitti. Adem madende badem yedi. Adem madem madende badem yedi. Niye bize getirmedi?
Hızlı söyle, hızlı.
Ama söyleyemiyorum.
Sen yavaş. Önemli olan hızlı söylemek.
Adem madene gitti. Adem madem madem. <laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne, ne oldu?
Adem bademe gitmiş.
Ne oldu? Ne oldu?
Adem bademde madem
Adem maden mi yiyecek? Badem yiyecekti. Hmm.
<laughs> Arkadaşlar.
Hmm. Adem madene gitti. Adem madende badem yedi. Adem maden madende badem yiyecekse Adem niye madende badem yedi? Adem madenden bize badem getir. Ha, oldu. Becerdim işte.
Hayır. Adem madene gitti. Adem madem madem.
Neyse ikimiz de bunu beceremeyeceğiz.
Evet.
Ya başka bir şey varsa ona geçelim bence.
Ee, evet. Bir tane daha tekerlememiz vardı. Bu tekerleme Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiceler. Sizi miydi yoksa?
Evet.
<laughs> Ne biz e, sizi diyelim.
Tamam. Hadi sen başla.
Ben başlayayım. Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiceler.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzleşilecek.
Pasajında değil. Pasajında.
Semsi Paşa pasajında...
Şems, Şemsi.
Niye sen benim şey, Semsi ile Şemsi'me karışıyorsun?
<laughs>
Söyleyebilir miyim ben? <laughs> Allah Allah. Niye karışıyorsunuz bana?
Baba bu şemsiye değil. Şemsi.
Tamam. Şemsi pasajında sesi büzleşirler.
Şemsiye değil. Pasajında.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzleşirler.
Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiceler.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzleşirler.
Ziciler.
Elimden bu kadar geliyor.
Bir dakika deneyeceğim arkadaşlar. Şemsi Paşa pasajında sesi büzülesiceler.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzleşirciler.
Şiceler.
Benimki öyle çıktı ağzımdan. <laughs>
Bu videoda en çok gülen ben oldum <laughs> sanırım.
Evet. Yani ama en güzel de ben söyledim.
Ee, hayır ben söyledim.
Yani Adem'di, Madem'di hepsini bildim.
Adem Badem.
Badem Adem'e niye karışmış onu da bildim.
Tam <laughs>
Adem'e mademden badem getir dedim, onu da bildim. Yani hepsini bildim yani.
arkadaşlar o zaman ilk başta şey hayır.
Yani bilemedim mi?
Bu yoğurdu sarımsakla sattım satlasını bir daha söylüyorum ben. Bir dakika dur. Bu yoğurdu sarımsakla sattım sattı sarımsakla sattım sakla sat.
Sıra bende. Bu yoğurdu sarımsaklasak saklasak, yo bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak?
Sarımsakla mı sakla sakla.
Lütfen benimkine karışma. Ben söyledim.
Ee, bakalım.
Ee,
O zaman arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Babamla daha çok videonun gelmesini istiyorsanız babamla olan videolarıma like atın.
evet. Çünkü bu tekerlemeleri gördüğünüz gibi en güzel ben söylüyorum.
Hayır ben söylüyorum.
Başka hiçbir yerde duyamazsınız.
Arkadaşlar yorumlar açık olsaydı size diyecektim yorumlara yazın kim daha güzel söylüyor diye ama açık değil.
Şemsi Pasa pasajında sesi büzüleşiceler.
Babasız.
Söyledim. Görüşmek üzere.
Baba, arkadaşlarımızın da kulakları var lütfen.
Tamam.
Arkadaşlar <clears throat> bay bay.